Toplamda yirmi dakika tavada pişiriyorum ve bırakıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum altını. İftarda lezzetli ve basit bir şekilde yapabileceğiniz tavuk tarifi veriyorum. Fırında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavada da yapabilirsiniz. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Deneyenlere afiyet, şifa olsun. Hayırlı iftarlar arkadaşlar. Evet, ızgara tavamızı bu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Marinemizi yapıyoruz tavuğumuza. Biber salçası atıyorum bir kaşık. Sıvı yağımızı atıyoruz. Bir bardak kadar atacağım arkadaşlar. Kırmızı toz biber atıyorum. Bir bardak süt atıyorum arkadaşlar. Sarımsak atıyorum. Yarım soğan rendeliyoruz arkadaşlar. Rendelediğimiz soğanı suyuyla birlikte atıyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu veriyoruz arkadaşlar. Pul biberi veriyorum arkadaşlar. Siz isterseniz karabiber de atabilirsiniz. Kimyon da atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yoğuruyoruz arkadaşlar. İyice yediriyoruz. İyice karıştırdığımız tavuğumuzu en az bir saat dinlendireceksiniz arkadaşlar. üç saat dinlendirirsiniz, daha lezzetli olur. Aynı şekilde tavada, fırında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha çiçek yağı veriyorum arkadaşlar. Tereyağı veriyorum arkadaşlar. İyice kızan yağımıza tavuklarımızı atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yarım kapatıyoruz arkadaşlar. altı dakika sonra karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamen kendi suyuyla, hiç su vermeden bu şekilde pişiriyoruz. Toplamda yirmi dakika tavada pişiriyorum ve bırakıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum altını.